Great, thanks.
Kol, kol, kol uyduruyorum şimdi sana bir tane.
Dur bakayım.
Uyduruyorum.
kırk yedi sıfır iki.
Yes, yaz abi. Ay amına.
Bu kadar mıymış? Mal mal etrafta deli dana gibi koştuk ya.
<laughs> Aa! Ulan ne oluyor?
<laughs> Tavuk yaptı beni.
Uh. Şurada para var. Armorumuzu giyelim.
Show them what you got, sis.
Abi lan.
Hell yeah, dude.
T yap.
T mi yaptın?
Keep it up, sis.
Benimki o kent yapıyor.
<laughs> Benimki de rak yapıyor amına koyayım. Metal sen bunu rak.
Dude, look at this place, totally deserted.
It's like the end of the world or something.
Gel gel, elli var burada. Aha da burada tavşanın deli.
Lan bırakın oynamayı elli. Aha burada tavşanın deli.
Askerler bırakın oynamayı elli. Aa orada duruyor tavşanın deli. Yürüyün ula, yürüyün, saldırın.
Aha.
Got an enemy marked.
Bunun da H S diye bir şeyin olmasını öğrendim.
<laughs> Yok muymuş?
Marianne is supposed to be.
Allah sıktım üç tane kafasına, ölmedi.
Ne var ki bu? Gel kanka, paylaşmak cam var. Bu ne amına koyayım şey etmek ya.
Bak heykele bak heykele.
Oğlum birbirine vuruyor, bir dakika. Şu adamın Heh, nerede?
Evet, burası yarak kafaların sahnesi.
Hitler. Oha! Heykel de attı.
Aha, helal olsun be.
Alın size heykel orospular. Nazi sempatizanlarının götüne
Bunu
Şimdi ben bunu ne yapıyorum? H T A dosyamı açıyorum. Ne yapıyorum? M T A indir. Ay çakacağım. Deli ettiler beni deli. Oy üç gün.
Hop.
Oğlum ne olmuş bu M T A'ya? Maden teknik aramaya girdim ya. M T A Genel Müdürlüğü.
Bir tane şeyde Netflix'te zenci bir tane talk showcu kadın var.
Ee, yoksa?
Talk show olmuyor Ya. Yok, yok.
Komik kadın mıymış?
Komik kadın da hani böyle çıkıp güldürüyorlar ya.
Komik kadın diye bir kadın yok ki.
Ne?
Komik kadın diye bir kadın yok ki.
Ya ben komik değil miyim? Benim şakalarıma gülüyorsun.
<laughs>
Gülmüyor musun? Sallanma. Gülüyorsun benim şakalarıma.
Evet evet.
Yalan mı?
Oo bak uyuşturucu aldık.
Bak konuyu değiştirme.
Zaman yavaşladı zaman.
Abi konuyu değiştiriyorsun şu an.
Yapıştır abi.
Al, aldım onu, aldım onu, koru beni.
Helal.
Aldım.
Öldü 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 öldü.
Tamam çok güzel. Base'e dön, base'e dön. Bırak base'e dön. Dur tam ona koyayım.
Umut sen aynen.
Gel Çok güzel.
Tamam öldü.
Hakan geri çık Hakan, ittirme. Anneni sikeyim Hakan.
Umut dön dön kaç. <laughs> Umut yukarı kaç. Sol üst.
Anneni sikeyim tamam mı?
<laughs> Sol yukarı sol üst.
Mal gibi bak adam bana göre geliyor. Bak görüyor musun?
A- aşağı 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 aşağı.
Aşağı aşağı aşağı. Aşağı aşağı.
Şimdi yukarı. Şimdi yukarı.
Tamam. Bizim adam
Aa, aldı. Bağırdık beyler. Kimde malzeme?
Bağırmadık, bağırmadık.
Umut'ta mı? Yok bizim adamda.
Tamam tamam adamı koruyun.
O adam öldürsene Hakan, adam arkanızdan sıkıyor. Tamam geri çık, geri çık, kovalama. Lan kovalama. Allah öldürürüm.
Beyler damage'i vurdum ama benden Allah'a emanet.
Bende bende.
Umut aldın aldın aldın.
Dayan Burak. Dayan Burak.
Adama bak nasıl geliyor. E bizde kalkan yok doğduğumuzda.
Beyler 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 on saniye amına koyayım pompalısını sikeyim ya. Aa Umut da Umut da.
Abi be, Hakan bana gel Hakan, Allah'ı Hakan. Hakan Allah'ı kim tamam mı?
Alın abi. Aldı.
Kampele aldı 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 aldı.
Abi süre sıfırlanıyor ha. Ondan
Hayır hayır sıfırlanmadı. Ama düştü, arttı yine bayağı.
Bağımsız olacağım.
Selam.
Selam Ludo, ben kelebek gibi gibi sözlere no gerek.
Bana mı dedin lan?
Ben çok açım ya.
Bir şey demek istemiyorum.
Yemem ki zaten.
Yersin yersin. Sen seversin o kıvrımlı yarra.
Bak ya amına koydum ibnelerine bak ya. Baksana birader ya.
Hepsi kestirmeden girdi anasını satayım.
Kanka eski underground.
Anasını sikeyim sen şimdileri gördün mü? Bekle bekle.
Ay,
Çekme, hepimizi bekle çek.
Allah sana da geçiyordum az daha.
Benim araba yamuldu ama.
Ben de geleyim mi?
Gel.
Gel.
Benim arka cam kesildi.
Hayır gelme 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 sakın gelme.
Yes, evet.
<laughs> Harika.
Ben fena döndüm oğlum.
Ben amına koyayım araba, arabaya çarptım ya. Çok kasıyor ya benim.
Eee. Ben burada sıçtım. Sıçtım.
Evet.
Çarptım.
Evet, evet, evet. Geldim. Geldim. Oğlum ne yapıyorsun? Niye?
Geç geç.
Allah'ım pezevenk ölmek.